Tabi tabi olmuşumdur pişman, tabi almışındır ahımı çoktan. Bu aşkın değerini bilseydin ya deneseydin en azından, ama olsun artık sayarım seni yoktan.
Yalanlarınla bütün olmuşsun, sen devasa bir yalansın. Hayatın kumar olmuş ama beni kandıramazsın. Sen inatsan ben daha da inadım, güzel sözlere kanmayacağım. Açtım hayatımda yeni bir sayfa, yazıp çizip yaşayacağım. Yalanlarınla bütün olmuşsun, sen devasa bir yalansın. Hayatın kumar olmuş ama beni kandıramazsın. Sen inatsan ben daha da inadım, güzel sözlere kanmayacağım. Açtım hayatımda yeni bir sayfa, yazıp çizip yaşayacağım.
Ah, acımadı mı canın hiç bu yaşananlardan? Nasıl bir yürek varmış sende, bu nasıl bir vicdan? Bir de bana bak, kurudu gözyaşlarım ağlamaktan. Yok yere ne hale gelmişim şu aptallığımdan. Bu aşkın değerini bilemedin sen. Şimdi medet umma ondan bundan. Boş ver, bu saatten sonra varlığın bile hep boşta.
Yalanlarınla bütün olmuşsun, sen devasa bir yalansın. Hayatın kumar olmuş ama beni kandıramazsın. Sen inatsan ben daha da inadım, güzel sözlere kanmayacağım. Açtım hayatımda yeni bir sayfa, yazıp çizip yaşayacağım. Yalanlarınla bütün olmuşsun, sen devasa bir yalansın. Hayatın kumar olmuş ama beni kandıramazsın. Sen inatsan ben daha da inadım, güzel sözlere kanmayacağım. Açtım hayatımda yeni bir sayfa, yazıp çizip yaşayacağım.
Yalanlarınla bütün olmuşsun, sen devasa bir yalansın.
Hayatın kumar olmuş ama beni kandıramazsın. Sen inatsan ben daha da inadım, güzel sözlere kanmayacağım. Açtım hayatımda yeni bir sayfa, yazıp çizip yaşayacağım.
Yalanların.